Şu an, tam şu anda göğüs kafesinizin altında atan o kalp, ritmini sadece modern bir insana borçlu değil. Vücudunuzda dolaşan kanda, sizi hastalıklara karşı koruyan bağışıklık sisteminizde ve bu gece sizi uykuya daldıracak o derin biyolojik saatte kırk yedi bin yıllık bir sır saklı. Aynaya bakın. Orada gördüğünüz yüz, o ten rengi, o saçlar, tamamen size, tamamen modern insana mı ait sanıyorsunuz? Ya size damarlarınızda dolaşan kanın on binlerce yıl önce Avrupa ve Asya'nın buzlu ovalarında yaşamış, artık nesli tükenmiş kuzenlerimizin kanıyla karıştığını söylesem? Neandertallerin, Denisovalıların. Onlar sadece tarihin tozlu sayfalarında kalmış ilkel varlıklar değil. Onlar sizin genetik kodunuzun bir parçası. Sadece uzak akrabalar değil, D N A'nızda yaşayan birer hayalet, birer miras. Peki ama nasıl? Binlerce yıl önce yok olmuş bu gizemli insanlar bugün sizin kim olduğunuzu nasıl bu kadar derinden etkileyebilir? Ve en önemlisi, onların genetik mirası bizim için bir lütuf muydu yoksa bir lanet mi? Bu videoda bilim insanlarının kemik tozlarından yola çıkarak yazdığı inanılmaz bir dedektiflik öyküsüne tanıklık edeceksiniz. Atalarımızın bu kayıp insan türleriyle nasıl karşılaştığını, nasıl aşık olup aileler kurduğunu ve bu yasak aşkların meyvesi olan genlerin bugün bizim hayatımızı nasıl kurtardığını ya da tehlikeye attığını keşfedeceğiz. Ve videonun sonunda Tibet'in dondurucu zirvelerinde insanların neden nefessiz kalmadığını öğrendiğinizde, bunun sırrının Sibirya'daki bir mağarada bulunan küçücük bir kemik parçasında saklı olduğunu göreceksiniz. Bu tür gizemli yolculuklara devam edebilmemiz için Ateşten Önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Desteğiniz geçmişin sırlarının daha çok kişiye ulaşmasına yardımcı oluyor. Şimdi yorumlara sizden bir tahmin alalım. Sizce Neandertal genleri modern hayatta bize en çok hangi konuda yardımcı olabilir? Hastalıklara karşı mı yoksa fiziksel özelliklerimizde mi? Düşüncelerinizi yazın. Videonun sonunda kimin doğru tahmin ettiğini görelim. Hikayemiz yaklaşık kırk yedi bin yıl önce dünyanın bambaşka bir yerde olduğu bir zamanda başlıyor. Buzul çağının son demleri. Devasa mamutların donmuş toprağı titrettiği, kılıç dişli kaplanların gölgelerde avlandığı bir dünya. Atalarımız, yani Homo sapiens, yüz binlerce yıldır evrimleştikleri ana vatanları Afrika'dan yeni çıkmış, bilinmeyen bir dünyaya adım atmışlardı. Avrupa ve Asya'nın soğuk, yabancı toprakları. Ama bu topraklar boş değildi. Yüz binlerce yıldır bu coğrafyaya hükmeden başka insanlar vardı. Daha yapılı, daha güçlü, soğuğa bizden çok daha iyi adapte olmuş bir tür. Neandertaller.
On yıllar boyunca bilim dünyası onları kaba, zeki olmayan, bizim gelişmiş atalarımız karşısında tutunamayıp yok olan aşağı bir tür olarak resmetti. Bu, zeki ve üstün Homo sapiens'in ilkel kuzenini tarihten sildiği basit bir rekabet hikayesiydi. Ancak gerçek bundan çok daha karmaşık, çok daha tutkulu ve çok daha şaşırtıcıydı. iki bin on yılında bilim insanları imkansız gibi görünen bir şeyi başardı. Hırvatistan'daki bir mağarada bulunan kırk bin yıllık Neandertal kemiklerinden D N A dizilimi çıkarmayı başardılar. Bu adeta zamanda yolculuk yapıp nesli tükenmiş bir canlının hayat kitabını okumak gibiydi. Ve o kitabın sayfalarını çevirdiklerinde insanlık tarihini baştan yazacak bir gerçekle yüzleştiler. Neandertal genleri ölmemişti. Bizim içimizde, modern insanların D N A'sında yaşamaya devam ediyorlardı.
U C Berkeley ve Max Planck Enstitüsü tarafından yürütülen ve bulguları yakın zamanda güncellenen araştırmalara göre Afrika kökenli olmayan her modern insanın genomu, yani genetik haritası yüzde bir ila yüzde iki oranında Neandertal D N A'sı taşıyor. Bu oran size küçük gelebilir. yüzde bir de neymiş ki? Ama şöyle düşünün, genomunuzda üç milyar D N A harfi bulunur. yüzde birlik bir oran bile tam otuz milyon, hatta bazen altmış milyon antik D N A parçasının içinizde yaşadığı anlamına gelir. Bu, bazı modern insanların birbiriyle paylaştığından çok daha fazla D N A'yı kırk yedi bin yıl önce yaşamış Neandertallerle paylaştığınız anlamına geliyor. Bu keşif, basit bir rekabet hikayesini yerle bir etti. Atalarımız Neandertallerle sadece savaşmadı. Onlarla karşılaştılar, belki de birbirlerinden korktular ama aynı zamanda birbirlerini merak ettiler. Bölgeyi, av sahalarını, belki de ateşi paylaştılar ve en sonunda birbirlerine aşık oldular. Çocukları oldu. Princeton Üniversitesi genetikçisi Joshua Ekey'in çalışmaları ise hikayeyi daha da derinleştiriyor. Bu tek taraflı bir gen akışı değildi. Neandertaller de bizim atalarımızdan genler almıştı. Hatta beyin gelişimiyle ilgili bazı genler de buna dahildi. Bu iki farklı insan türünün binlerce yıl boyunca iç içe yaşadığı, melezlendiği ve birbirlerinin genetik havuzunu zenginleştirdiği devasa bir buluşmaydı. Peki bu buluşma ne kadar sürdü? Berkeley'den Priya Moorjani'nin liderliğindeki son araştırmalar bu genetik alışverişin ortalama kırk yedi bin yıl önce başladığını ve yaklaşık yedi bin yıl boyunca devam ettiğini gösteriyor. Bir an durup düşünün. yedi bin yıl. Bu, yazının icadından bu yana geçen yani tüm kayıtlı insanlık tarihinden daha uzun bir süre. Atalarımız tüm medeniyet tarihimizden daha uzun bir süre boyunca Neandertallerle yan yana yaşadılar. Birlikte avlandılar ve birlikte aileler kurdular. Sonra yaklaşık kırk bin yıl önce Neandertaller gizemli bir şekilde tarih sahnesinden silindi. Ama genleri, onların hikayesi bizimle birlikte yaşamaya devam etti. İşte şimdi en büyüleyici kısma geliyoruz.
İçimizdeki bu mağara adamı genleri vücudumuzda tam olarak ne işe yarıyor? Atalarımız Afrika'dan Avrasya'ya göç ettiklerinde sadece yeni manzaralar ve av hayvanlarıyla karşılaşmadılar. Aynı zamanda vücutlarının daha önce hiç tanımadığı milyonlarca yeni virüs, bakteri ve patojenle, yani hastalık yapıcı mikroplarla da karşılaştılar. Afrika'da evrimleşmiş bağışıklık sistemleri bu yeni düşmanlara karşı tamamen savunmasızdı. Bu, yeni bir kıtaya koruyucu giysisiz ayak basmak gibiydi. Ama Neandertaller yüz binlerce yıldır bu topraklardaydı. Onların bağışıklık sistemleri bu yerel hastalıklarla savaşarak onlara karşı savunma mekanizmaları geliştirerek binlerce yıl boyunca evrimleşmişti. Onlar bu coğrafyanın biyolojik gazileriydi. Atalarımız Neandertallerle melezlendiğinde aslında farkında olmadan inanılmaz bir şey yaptılar. Binlerce yılın evriminin ürünü olan hazır bir genetik antivirüs programını kendi sistemlerine indirdiler. Evrimsel biyolog David Enard'ın iki bin on sekizde yaptığı çığır açan araştırma bu genetik indirme işleminin ne kadar spesifik olduğunu ortaya çıkardı. Modern insanların Neandertallerden miras aldığı bağışıklık genlerinin özellikle R N A virüslerine hedef alan genler olduğu keşfedildi. Koronavirüsler ve grip gibi virüsler R N A virüsleridir. Bu atalarımızın Neandertallerle karşılaştığında onların çoktan adapte olduğu eski R N A virüslerine karşı anında bir koruma kalkanı kazandığını gösteriyor. Bu, hayatta kalma mücadelesinde inanılmaz bir avantajdı. Ölümcül olabilecek salgınlardan kurtulmalarını sağlayan bir hile kodu gibiydi.
Bugün bile ne zaman bir grip ya da soğuk algınlığı geçirseniz ve vücudunuz o virüsle savaşsa, bu savaşta kullandığınız bazı genetik silahlar size kırk yedi bin yıl önceki o karşılaşmalardan miras kalmış olabilir. Ancak bu genetik mirasın bir de karanlık yüzü var. O zamanlar hayat kurtaran bu genetik araçlardan bazıları, modern dünyamızda birer evrimsel yüke dönüştü. Bazı alerjilerin ve otoimmün hastalıkların, vücudun kendi kendine saldırdığı hastalıklar, kökeninde Neandertallerden miras aldığımız bu aşırı aktif bağışıklık genlerinin yattığı düşünülüyor. Yani o zamanlar bizi koruyan kalkan, şimdi bazen bize karşı dönen bir silaha dönüşebiliyor. Neandertal D N A'sı sadece görünmez bir kalkan değildir. Her gün aynada gördüğünüz yüze, teninize, saçlarınıza da damgasını vurmuştur. İngiltere'deki U K Biobank projesinde yüz binlerce insanın genetik verileri incelendiğinde şaşırtıcı bir gerçek ortaya çıktı. Neandertal D N A'sı günümüz Avrupalılarında ten ve saç rengini, boyu, uyku düzenini, ruh halini ve hatta sigara içme eğilimini bile etkiliyor.
Bu keşfin en ilginç yanı ortaya çıkardığı çeşitlilik. Araştırmacılar farklı gen bölgelerindeki birden fazla Neandertal varyantının ten ve saç rengine katkıda bulunduğunu belirtiyor. Ve bu genler hem daha açık hem de daha koyu ten ve saç renkleriyle ilişkili. Bu ne anlama geliyor? Bu, Neandertaller hakkındaki o eski, basmakalıp imajı tamamen yıkıyor. Hani o soluk tenli, kızıl saçlı, tek tip mağara adamı figürü var ya, tamamen yanlış. Tıpkı modern insanlar gibi Neandertaller de görünüş olarak kendi içlerinde muazzam bir çeşitlilik gösteriyorlardı. Koyu tenlileri, açık tenlileri, sarışınları, esmerleri vardı. Ten rengi üzerindeki bu etki evrimsel olarak çok mantıklı. Neandertaller, atalarımız gelmeden yüz binlerce yıl önce Avrupa ve Asya'nın farklı coğrafyalarında farklı güneş ışığı seviyelerine adapte olmuşlardı. Atalarımız onlarla melezlendiğinde o bölgenin güneş seviyelerine ve mevsimsel değişimlerine uygun genetik adaptasyonları da miras aldılar. Hatta ne kadar kolay bronzlaştığınız bile bu antik mirasa bağlı olabilir. Araştırmalar, Neandertallerden miras alınan bazı genlerin hem kişinin bronzlaşma kolaylığıyla hem de çocuklukta geçirilen güneş yanığı sıklığıyla ilişkili olduğunu buldu. Bu genler, neden Avrupa ve Asya kökenli insanların güneşe maruz kaldıklarında tamamen Afrika kökenli insanlardan farklı tepkiler verdiğini açıklamaya yardımcı oluyor. Antik insan D N A'sının bugün bize nasıl yardımcı olduğunun belki de en çarpıcı örneği, Neandertallerden değil, onların gizemli kuzenleri Denisovalılardan geliyor. Yolculuğumuz dünyanın çatısına, Tibet platosuna uzanıyor. dört bin metrenin üzerindeki bu yükseklikte hava deniz seviyesine göre yüzde kırk daha az oksijen içerir. Çoğumuz bu yükseklikte nefes almakta zorlanır, başımız döner, hasta oluruz. Ama Tibetliler binlerce yıldır bu zorlu coğrafyada sağlıklı bir şekilde yaşıyor ve hatta ağır işler yapıyorlar. Sırları ne? Sırları D N A'larında gizli. Ama bu sırrı onlara veren Neandertaller değil, Sibirya'daki bir mağarada bulunan birkaç kemik parçası ve bir dişten ibaret olan, haklarında neredeyse hiçbir şey bilmediğimiz hayalet türü olan Denisovalılar. Nature dergisinde yayınlanan bir araştırma, bilim dünyasında adeta bir deprem etkisi yarattı. Araştırmacılar, Tibetlilerin atalarının Denisovalılarla çiftleşerek onlardan çok özel bir gen aldığını kanıtladı. Bu gen E P S A bir olarak biliniyor ve vücudun düşük oksijen seviyelerine nasıl tepki vereceğini düzenliyor.
Çoğumuz yüksek rakımlı bir yere gittiğimizde vücudumuz daha fazla kırmızı kan hücresi üreterek oksijen eksikliğini telafi etmeye çalışır. Ancak bu, kanın tehlikeli bir şekilde kalınlaşmasına ve kalp krizi ve felç riskinin artmasına neden olabilir.
İşte Denisovalılardan miras kalan E P S A bir geninin bu özel versiyonu, bu aşırı telafiyi önlüyor. Tibetlilerin kanının normal akışkanlığını korumasını sağlıyor ve onlara bu inanılmaz yüksek rakım yeteneğini veriyor. Bu, nesli tükenmiş bir insan türünden alınan bir genin, modern bir insan popülasyonunun hayatta kalmasına yardımcı olduğunun ilk kesin ve net kanıtıydı. Genetik kanıtlar o kadar güçlü ki, Tibetlilerde bulunan E P S A bir geni, Denisova mağarasında bulunan o küçücük parmak kemiğindeki genle neredeyse birebir aynı iken, dünyadaki diğer tüm insan popülasyonlarından tamamen farklı. Bu gen o kadar sıra dışı ki, Denisovalılarla melezleşme dışında bir yolla gelmiş olması imkansız. Düşünün, sadece Sibirya'daki bir mağarada bulunan birkaç kemik parçasından tanıdığımız bir halk, genetik mirasıyla bugün dünyanın en zorlu ortamlarından birinde yaşayan milyonlarca insana hayat veriyor. Peki ya uyku düzeniniz? Kendinizi daha çok bir sabah insanı olarak mı tanımlarsınız, yoksa geceleri mi canlanırsınız? Cevap yine Neandertal mirasınızda yatıyor olabilir. Araştırmalar, Neandertal genlerinin vücudun sirkadyen ritmi, yani biyolojik saati tarafından belirlenen uyku düzenimizde rol oynadığını tespit etti. Özellikle ekvatordan uzakta yaşayan Afrika dışı popülasyonlarda kişiyi akşamcı yapmada rol oynayan bir Neandertal gen varyantının daha yaygın olduğu görüldü. Bu da evrimsel olarak çok mantıklı. Neandertaller, yüz binlerce yıl boyunca kuzey enlemlerinde mevsimlere göre gün ışığının aşırı derecede değiştiği yerlerde yaşadılar. Uzun karanlık kış gecelerine ve neredeyse hiç bitmeyen aydınlık yaz günlerine adapte oldular. Modern insanlar bu bölgelere göç ettiğinde Neandertallerden aldıkları bu genler onların da bu aşırı mevsimsel değişimlere uyum sağlamasına yardımcı oldu. Bu antik genlerin modern tıpta da bir karşılığı var. Sirkadyen ritmin bozulması diyabet, metabolik sendrom, iştah artışı ve hatta obezite ile ilişkilendirilmiştir. Yani binlerce yıllık bir genetik varyant, bugün milyonlarca insanın günlük uyku ve uyanıklık ritmini ve dolayısıyla sağlığını şekillendirmeye devam ediyor. Peki, madem bu genler bu kadar işe yarıyordu, neden genomumuzun sadece yüzde bir ikisini oluşturuyorlar? Neden daha fazlasına sahip değiliz? İşte bu soru, evrimin en acımasız ama en önemli prensiplerinden birini ortaya çıkarıyor. Genetik uyumsuzluk. Bilim insanları genomumuzda hiç Neandertal geni bulunmayan bölgeler olduğunu keşfettiler. Bu bölgelere Neandertal çölleri adını verdiler. Bu çöllerin iki grup melezlendikten hemen sonra çok hızlı bir şekilde oluştuğu düşünülüyor. Bu da demek oluyor ki bu bölgelerdeki bazı Neandertal genleri modern insan Neandertal melezleri için ölümcüldü. Belki de doğan bebeklerin hayatta kalmasını engelliyordu.
Doğal seçilim burada acımasız bir genetik editör gibi davrandı. İşe yarayan, hayatta kalma avantajı sağlayan Neandertal genlerini, bağışıklık, ten rengi adaptasyonu gibi korurken, zararlı olanları, özellikle beyin gelişimi ve üreme gibi kritik fonksiyonları kontrol eden genlerdeki uyumsuzlukları nesiller boyunca amansızca temizledi. Elbette bilim dünyasında her konuda tam bir fikir birliği yoktur. İzlanda'da on binlerce kişi üzerinde yapılan daha yeni bir araştırma, bu antik genlerin etkisinin bazı durumlarda abartılmış olabileceğini öne sürdü. Bu çalışmada çiller, saç rengi, göz rengi veya otoimmün hastalıkla ve antik D N A arasında istatistiksel anlamlı bir ilişki bulunamadı.
Bu, önceki araştırmalarla mutlaka çelişmiyor. Sadece önemli bir noktayı vurguluyor. Antik D N A'nın etkileri farklı popülasyonlar arasında önemli ölçüde değişebilir. Bir grupta önemli olan bir gen, diğerinde etkisiz olabilir. Genetikçi Tony Capra'nın da uyardığı gibi, Neandertal D N A'sının etkileri tespit edilebilir ancak genellikle mütevazıdır ve sosyal veya çevresel faktörlere kıyasla önemini aşırı vurgulamaktan kaçınmalıyız. Etkisi ister büyük, ister küçük olsun, bu antik genetik izler bize insan doğası hakkında derin bir şey anlatıyor. Biz, tek başına, izole bir şekilde evrimleşmiş saf bir tür değiliz. Araştırmacı Rasmus Nielsen'ın da dediği gibi, bizler elli bin ya da yüz bin yıl önce var olan pek çok farklı soydan gen alışverişinde bulunduk. Bir anlamda çok ama çok farklı hominin soylarının D N A'sından oluşmuş melezleriz. Ve belki de başarımızın sırrı bu melez mirasımızda yatıyor. Modern insanlar Afrika'dan ayrıldıklarında daha önce hiç deneyimlemedikleri ortamlarla karşılaştılar. Donmuş tundralar, tropik adalar, yüksek dağlar ve bağışıklık sistemlerinin hiç görmediği hastalık taşıyan organizmalar. Yerel olarak adapte olmuş insan türleriyle, yani Neandertallerle ve Denisovalılarla melezlenerek tüm gezegeni kolonileştirmelerine yardımcı olan genetik araçlar kazandılar. Bugün taşıdığınız Neandertal ve Denisovalı genleri, o antik karşılaşmaların birer hatırasıdır. Onlar, D N A'ya yazılmış aşk hikayeleri, binlerce yıl boyunca aktarılan hayatta kalma stratejileri ve bizi biz yapan karmaşık evrimsel dansın kanıtlarıdır. Bağışıklık sisteminiz bir virüsle her savaştığında, yeni bir uyku programına her adapte olduğunuzda, yaz sıcağında her bronzlaştığınızda, on binlerce yıl önce yaşamış ve sevmiş insanların mirasını deneyimliyorsunuz.
Bu keşifler, insan evrimini anlama şeklimizi temelden değiştirdi. Biz, evrimsel bir rekabetin hayatta kalan tek galipleri değiliz. Kıtaları ve bin yılları aşan bir genetik işbirliğinin mirasçılarıyız. Bir dahaki sefere birisi size Neandertal diye hakaret ederse, bunu bir iltifat olarak kabul edin. O genler, evrim tarafından savaşta test edilmiş ve korunmaya değer bulunmuştur. Onlar, insanlığın en büyük gücünü temsil ediyor. Tanıştığımız herkesten, hatta kırk yedi bin yıl önce yaşamış olanlardan bile bir şeyler öğrenerek uyum sağlama, hayatta kalma ve gelişme yeteneğimizi. Sizin hikayeniz, anne babanızla ya da dedenizle başlamıyor. Çok daha eskiye, modern insanlarla onların gizemli kuzenleri arasında ay ışığı altındaki karşılaşmalara kadar uzanıyor. Ve bu hikaye, bugün hala damarlarınızda akan D N A'ya yazılı. Umarız bu yolculuk sizin için etkileyici olmuştur. Ateşten Önce kanalımıza abone olarak ve videoyu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Geçmişin gölgelerinde görüşmek üzere. Not: Bu videoda aktarılan bilgiler tarihi ve arkeolojik kaynaklara dayanıyor. Yorumlar, eldeki verilere dayalı teorilerden oluşuyor.